Saygıdeğer Yavuz Türklü kardeşim. Tam elli yıllık Yavuz Türklü kardeşiniz olarak imar sevdalısı emlak uzmanı Selahattin Özgür diyor ki iki bin on dört yılından bugüne kadar Yavuz Türk'ümüzde imar sorunu çözülsün diye çaba sarf ediyoruz. Bilgiler veriyoruz. Çalışmalar yapıyoruz. Gerek kamu görevlileri, gerekse insanlara belirli şekilde talepte bulunuyoruz, öneriler sunuyoruz. Örneğin Üsküdar Belediye'miz parselleri bölüyor. Bölerken ne diyor? yüzde elli imza getirin. yüzde elli imza kimse götürdü mü? Götüremedi. Sevgili kardeşlerim, Kent A Ş Yavuz Türk'ümüzde bazı parsellerde çalışma yapıyor. İnşallah canı gönülden başarılı olmalarını diliyorum ve destekliyorum. Bulunduğum ada bin yirmi yedi ada dört parsel, on yedi bin metrekare. Kent A Ş şimdi on yedi bin metrekarede çalışma yapıyor. İnsanlarımızın üçte iki çoğunluğu sağlayıp evet derse Kent A Ş kentsel dönüşümü gerçekleştirecek. Yani Yavuz Türk mahallemizde birkaç parselde bu başarı elde edilebilir. Ama öyle parseller var ki, örneğin sekiz yüz sekiz ada dört parsel. Tam altmış bin metrekare. altmış bin metrekarenin içinde hemen hemen boş alan kalmamış. Bütün insanlar binalarını yapmışlar. Nasıl çözeceğiz? Üçte iki çoğunluk sağlanamaz. Yüzde elli imza getirilemez. Böyle mi kalacak peki? Deprem gerçeğini ne yapacağız? Biz hep öneri sunduk. Ne diyoruz? Diyoruz ki bir parselde bin beş yüz iki bin metrekare insanlar bir araya geldiğinde inşaat izni verilsin. Parsel reysen bölünsün. Bunun önü açıldı. İçinde sadece çürük bina olması yeterli. Burada Sayın Başkanımıza ve yönetime tekrar sesleniyoruz. Sayın Başkanım, örneğin altmış bin metrekarelik bir parselde bin beş yüz iki bin metrekare insanlar bir araya geldi ve inşaat izni istediler. Burada çok kolay. Diyeceksiniz ki kamu alanda, yeşil alanda kalan insanları ne yapacağız? Şöyle bir önerim var. Parselinde bir araya geldiler.
Onlara kamu alanda kalan, yeşil alanda kalan insanlardan yüzde otuz takviye edin. Oraya taşıyın. Bu sorunu böyle çözeriz. Yeter ki sorun çözmek için çaba sarf edelim. Biz bu işi vatandaşlara bırakamayız. Vatandaşlar yüz metrekare, iki yüz metrekare, beş tane, on tane daire yapmış. Kamu görevi olarak biz bunu yerine getireceğiz, böleceğiz parselleri. Bütün sorumluluk da vatandaşlarda olacak. İnanın parsellerin yüzde yüzü kaçak, yüzde doksanı da depreme dayanıksız. Önce deprem gerçeğini göz önünde bulunduracağız. Ona göre parsellerimizi böleceğiz.